Beni bu gece kulüpte peşinden koşturmaya ne dersin? Seni saat 19'da hastaneden alırım. <laughs> emanet kız, emanet kız diye kurdeşen döküyor abla. Ama hatırlıyorum o kızı. Dedikoducu kıskanç biriydi. Çok ayıp. Hem hiç de öyle değil, yanlış hatırlıyorsun. Ben bugün karşılaştım. Çok güler yüzlü, tatlı bir kız. Vallahi sen öyle hatırlıyorsun ablacığım. Benim aklımda hiç öyle kalmamış. Vallahi ben bilmem. Ablam nasıl da Çiçek'le aynı okula gidecek diye rahatlatıyor kendine. Hem arkadaş olacakmışsın ona... ...hem de İstanbul'u bilmeyen bir kıza sahip çıkacakmışsın. Hı, başka işim yoktu. <laughs> Aa, Yonca ablam arıyor. Alo. Tamam, bir dakika. Seni istiyor. Efendim, ablam. Gülcü, ben bu akşam geç kalacağım. Ne oldu, hayırdır? E... Hastanede iş çok. Nöbete kalacağım ben de. Nöbette ne alakan var ki senin? Allah Allah! Kızım ne dediysem o işte. Allah Allah! İşim çok. Babama söyle geç kalıyorum. Ne diyorsun kızım sen? Sen alt tarafı telefonlara bakmıyor musun? Ne nöbetine kalacaksın anlamadım ki. Gülru, bir kendine gel. Hangimiz büyüğüz, hangimiz küçüğüz bir hatırla istersen. Ya babama söyle, geç kalıyorum o kadar. Yonca. Hayırdır Gülru? Hoş geldin baba. Yemek hazır, koyayım mı hemen? Yok yok, namazım var daha. Ablan nerede? Ablam hastanede işi uzamış, biraz geç kalacakmış. Allah Allah, ne işiymiş bu böyle? Ne zaman gelecekmiş? Vallahi bilmiyorum ki, çok geç kalmaz herhalde. Başı çok kalabalık, konuşamadık. Bakayım bir de, ben bir arayayım. Arama şimdi ya. Ya çok çalışıyor kız. Ömer Bey belli ki sıkı biraz. Şimdi stres olmasın, o hemen böyle ooo diye büyütür her şeyi. Biliyorsun, boş ...çok şey saklıyordun. Yalanla... ...dolanla... ...dolandırdın... ...hayatımı. Ucuz bir... ...masalla. Peki hangisi... ...sendin, hangisi... ...bendim, olduğun... gördün mü? Yani... Hangisi sendin hangisi bendim kör bir dümen Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.